Abi merhaba, kolay gelsin. Sen olta mı atacaksın abi yoksa balıkları mı yemliyorsun? Martılarla balıkları. Abi çok güzel bir iş yapıyorsun. Bak abi ekmekleri doldurmuş. Martılarla balıkları yemliyor. Biz de oltaları hazırlıyoruz. Birazdan balığı atacak. Bakalım nasibimizde ne var. Arkadaşlar merhaba. Avcılar sahile geldik. Medeni ustamız ilk balığını çekiyor. Bakalım ne çekti. O maşallah güzel bir şeye benziyor.
Kefal.
Kefal çekmiş. Kefal avına geldik biz de zaten. İlk kefalini çekiyor maşallah, güzel bir şey. Nasıl? Amcaoğlu eline bir ölçsene bakayım.
Yolu elli santim var.
Limiti elli santim var diyor.
otuz.
otuz. otuz santim güzel. Şu bidonu al amcaoğlu, onu kes içine koy.
Kefale bakayım.
Bir bakalım. İçine iğne içine mi girmiş yoksa yandan mı aldın?
Yandan alıyorum hocam.
Yandan.
Evet.
Sağa sola çekti değil mi alırken?
Evet amcaoğlu kefal sağa sola çekmiş.
E çünkü kefal dibe çekmiyor arkadaşlar. Medeni ustamız öyle söylüyor.
İki de bir kefal gibi çekti.
E Medeni ikinci balığını çekti arkadaşlar.
Acı kefal amca.
O da kefal. Güzel çektin amcaoğlu.
Evet. Avcılar sahilinde herkes kefale atlıyor. Şunda bak, gördüğünüz gibi balık güzel oynuyor. Medeni Medeni başka bir balık çekti.
Mırmır mı?
Biz de bilmiyoruz ne olduğunu.
La o dün o gün sen, dün, dün sabah gelirken muhabbetini yapıyorduk ya o balık işte.
Mırmıra benziyor. Mırmır mıdır? Tamam işte mırmır.
Za Mırmır mı? Yok, mırmır değil ya.
Mırmıra benziyor oğlum.
Zargana mı ne o?
Yok oğlum ne mırmırı.
Öyle bir şey diyorlardı.
Denizden babam bile çıkarsa.
<laughs> O babası da çıkıyor. Sende baba da yok ki şu an burada.
Ömer abi.
Ne var Medeni?
Sana yemin ediyorum bu dişleri var.
Medeni ben de biliyorum bu balık dişli balık.